Üç ay boyunca yolu kapattılar da biz geçemiyoruz. Doğru mu? Belediyeden bak be.
Bu yolu niye kapattınız siz?
Hakkımızı arıyoruz.
Mülk sizin mi?
Bizim. Mülk bizim.
İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
Dedenizden mi kaldı, nenenizden mi?
De anamızdan, nenemizden.
Ananızdan, nenenizden kaldı. İyi.
Benim İzmirli dedemden kaldı. İzmirli dedem. Benim de Osman dedemden. Ben sen yoğurt satıyordum da yüklüydüm. Öbür türlü görmedim. Ben seni görmedim. Bir de bir arabada denk geldim ben sana. Üşüdü varım, üşüdüm, üşüdüm. Arkam dondu, arkam dondu, üşüdüm.
Siz niye oturuyorsunuz burada?
Hani soğuk, hani soğuk.
Burada niye oturuyorsunuz?
Yolu germe, yolu germe için geldik buraya oturuyor.
Bu mülk sizin mi?
Evet, benim dedemden kalma bu mülk.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
iki bin yedi yüz altmış metrekare yol bizim tapumuzun içerisinde. Bu tapuyu zamanında istimlak etmemişler. Bu dedem ölünce babama, babam ölünce bize itiraz. Tapular gelince biz bu yerin bizim olduğunu öğrendik. E, belediyeyle muhatap olacağız. Belediye bizle muhatap olmuyor. E, bugün olacağız dediler bakalım. Yani bu yol kapama eylem değil. Sadece biz kendi arazimizi istimlak ettik.
Abi bu arazi e, sizin dedenizden mi kaldı?
Evet. Dedemizden kaldı. Aşağı yukarı kırk kırk beş tane mirasçı var.
He, bizim e, biz tapulu arsamızın etrafını kapattık. Yol kapatma değil amacımız. altmış beş yıldır dedemizin tapulu malıymış. Ama geçiliyormuş, herkese ödenmiş bir miktar para ama bize hiçbir şey öde. altmış beş yılın adı var. Ve ki Pamukkale'ye biz dahi parayla giriyoruz. Bizim toprağımızdan geçiliyor ama biz dahi ücretli geçiyoruz oraya travertenlere geçme için. Biz sadece amacımız yerimizin bize miktarı ödenmesini istiyoruz.
Bizim arsalarımızı, gayrimenkullerimizi bin dokuz yüz altmış senesinden beri karayolu e, geçiyor. Şimdi bizim atalarımızdan kalan bu yeri biz şey yapmak için, e, ilgililerden bizimle temasa geçmek için biz arka, arsalarımızın etrafını çevirdik. Onun için biz öbür türlü şeyimizde bir şey, fikrimizde kötülük bir şey yok. O bakımdan yakın bir zamanda ilgililerle bizi kırk beş kişi bizim mirasçılarımız var. Tabi dededen toruna kaldığı için çoğaldık. Onun en kısa zamanda ilgililerin ilgilenmesini istiyoruz.
Üç tane.